Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çekimim var. Meşhur oluyorum. Çekimim var. Kursta çekim yapacaklar. Hamur işi yaparken. Onun için bu mutlu günümde sizler de bana dahil olun istedim. Bir tane canlarım. Önce yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz derken ufak bir şeyler atıştıracağım. Ceren asla aç kalamaz. Aç hiçbir yere gitmez. Bu arada tamı tamına 2 saatim var. Vaktim var. Güzel. Hemen yapmaya geçelim. Önce ılık suyumuzu yapalım. Diyete başladık. Devam edelim. Suyumu koyuyorum. Bırakmadım bu arada. Akşam diyeti çekemedim. Sebebi şu. Biraz işlerim oldu. Size söz veriyorum, çekeceğim. Hemen geliyorum. Pamuk salonda. Annem de salona girmiş. Evet, ılık olması bize yeterli. Bundan sonra da yemek. Dişlerimi fırçalamayacağım. Sebebi şu. Çünkü okulda da yiyoruz. Böyle büyük bir bardakta içiyorum.
Şimdi eğer dişlerimi fırçalarsam eve gelince zaten yiyorum. Tekrar fırçalamak zorunda kalırım. Şelaleli ekmek yapacağız. Böyle atıştırmalı bir şey olsun dedim. Başka keselim. Evet, bıçak kesmiyor. Şöyle tutayım ki daha şöyle tabakta keseyim ki ortalık kirlenmesin. 3 tane yapacağım. Bu arada Nutella'ya da bayılırım. Bence iki bize yeter de artar bile. Nasıl olsa diyetteyiz. Çok abartmayalım. Abartmayalım. İki bize yeter de artar. Yiyip geleceğim. Çünkü sizin canınızı çekmenizi istemem. Az süreceğim bu arada.
Bıçakla olmuyor. Bugün en mutlu günüm diyebilirim. Bence kaşıkla sürsek daha iyi. Güya az süreceğim dedim. Yumuldu bildiğin. Evet. İçecek bir şey içmeyeceğim. Şöyle kaşığı da alayım. Ziyan olmasın. İçecek bir şey yapmayacağım. Çünkü yine okulda içiyoruz. Evet. Şimdi yemeğimi yiyip geliyorum. Gerçi bu atıştırmalık ama atıştırıp geliyorum. Şimdiden tüp gibi acıktım. Sizlerin canlarını çekmesini asla istemem. Sizler benim her şeyimsiniz. Bir tanemsiniz. Ailemsiniz. Hemen geliyorum. Ondan sonra bakıma. Ne çekimi diye sorarsanız, yiyecek içecek bölümünde olan kişilere ve aslında yiyecek içecek bölümünde değilim. Ama kursa gittiğim için ben şey yapıyorum. Bazı arkadaşlarım da gelmiyor. Ben temsil ediyorum. Görevli benim. İş bana kaldı anlayacağınız. Bana bol şans dileyin. Çok heyecanlıyım. Çok stresliyim. Bu arada soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Sorularınızı aşağı kısma, bu videonun altına bekliyorum. Öyle bir planım var. Beraber konuşalım. Beraber dertleşelim. Şimdi hızlı bir şekilde saate bakayım. Var. 2 saat daha var.
Bugün çekime gidiyorum. O kadar stresli ve heyecanlıyım ki anlatamam. Bugün de az bakım yapacağım. Dediğim gibi sorularınızı bekliyorum. Discord'dan ya da yoruma bu videonun altına yazabilirsiniz. Az bakım yapacağım. Çok böyle videolarda pırıltılı gözükmek istemiyorum. Evet, bugün ayrı bir güzelim. Ayrı bir mutluyum. Sizlerin desteğiyle modum artıyor. Bunu unutmayın. Güneş kremi kullanmadım. Zaten çekim olacak. Dışarı falan çıkacağımızı zannetmiyorum. Ne de biraz bol kullandım. Evet, bugün böyle kısa heyecanımı, mutluluğumu paylaşmak istedim. Güzel oldu diye umuyorum. Dediğim gibi soru cevap videosu çekmeyi planlıyorum. Yorum kısmına yazabilirsiniz ya da Discord'dan da yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Aşırı heyecanlı ve stresliyim. Dediğim gibi gösterilerde ve bu gibi şeylerde heyecanlı ve stresli oluyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ailemsiniz, dostumsunuz, arkadaşımsınız. Sizler benim her şeyimsiniz. Bunu asla unutmayın. Her seferinde söylüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Küçük bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Beni desteklemeye devam ederseniz yine çok mutlu olurum. Sizin desteğinizle videolar planlıyorum.
Öpüldünüz, seviliyorsunuz. Dediğim gibi kısa bir vlog oldu. Bir tanem canlarım. Seviliyorsunuz, unutmayın.